Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bugün de bir patik modeli birlikte görelim. Bu görmüş olduğunuz mavi beyaz e, karanfilli patik modelimizi birlikte yapalım. Modelimize geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Güzel videolarda buluşmak için destekleriniz benden esirgemeyin. Destek veren bütün arkadaşlarımın hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorum yapan elleriniz dert görmesin arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek videomuza geçelim. Ee, öncesinde ben mavi rengimle patik ucumu başladım. Söylemiş olduğum gibi bütün e, kanalımda da patik ucunun nasıl yapıldığı var. Bütün şişlerimde on altı ilmek olana kadar artırdım. Ve şimdi şu beyazımızı ekleyip bu uç kısmını yapalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben boynumda yaptığım için ipimi boynuma doladım. Böyle öğrendiğim için <laughs> böyle kaldı. Elimde pek düzeltemiyorum. O yüzden de boynumda devam ettiriyorum. Şimdi kenardan iki ilmeğimi maviyle ördüm. Şimdi beyazımı bağlayayım ipime. Mavi ipime beyazımı ben bir bağlayayım şöyle arkadaşlar. Katını almışım, düzgün bağlayayım. Şöyle bir yandan kameraya bakıp bir yandan da hı, şöyle oldu. Bunu şöyle kenara getireyim. Bu arada mavi ilmeğim de çıkmış. Onu tekrardan mavi olarak öreyim bir. Tamam, şimdi oldu. Şöyle biraz kameramı da ayarlayayım da. Şimdi iki maviyi ördükten sonra bir beyaz, üç mavi Bu şekil. Bir beyaz, bir, iki, üç mavi, bir beyaz, üç mavi. Bu şekilde bütün şişlerimi tamamlayıp geleyim. Sonraki aşamada görüşelim. Evet arkadaşlar, söylemiş olduğum gibi üç mavi bir beyaz olacak şekilde bütün şişlerimi dolanıp geldim. Şimdi bu kenardaki mavi örmüştük. Tek ilk ma-, ilk ilmeğimizi tekrar mavi olarak örüp ilmeğimi ters mi almışım, nasıl oldu? Heh, dur. Mavi olarak ördükten sonra beyazın yanındakini beyaz, diğer ilmeğimi de beyaz, diğer yanında beyaz olarak beyazımızı üç beyaz, arada bir mavi, bir, iki, üç beyaz, bir mavi. Bu sıramızı da bütün şişlerimizi de üç beyaz bir mavi olarak olacak şekilde tamamlayıp geleyim. Sonraki aşamalarda görüşürüz. Evet arkadaşlar, üç beyaz bir mavi olacak şekilde <clears throat> ikinci sıramızı da bu şekilde tamamlayıp geldim. Şimdi diğer mavilerimizi de beyaz yapıyoruz. Baştaki mavi beyaz olarak ördük. İki beyaz, şu en ortada ilk başlamış olduğumuz beyazı mavi olarak örüyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şu şekil, şu ilk başladığımız ilmek mavi olacak. Aradakiler beyaz. bir, iki, üç beyaz, bir mavi. Bu ilk beyaz olarak başlamış olduğumuz ilmeği mavi olarak örüyoruz. Arada da üç tane beyazımız oluyor. Bu sıramızda bu, bu şekilde oluyor arkadaşlar. Biraz daha göstereyim. Şöyle üç beyaz, bir mavi. Bu şekilde. üç beyaz, bir mavi olacak şekilde bütün şişlerimi dolanıp geleyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, söylemiş olduğum gibi bu görmüş olduğunuz patiğimizin ucu bu şekil başladık. Beyazımızla aralarda da böyle mavi damlacıklar oldu. Şimdi üç sıra hiçbir işlem uygulamadan üç sıra beyaz ipimizle üç kere bütün şişlerimizi dolanıp üç sıra örüp geleyim arkadaşlar. Ondan sonra bu mavi noktacıklarımızı yerini yapalım birlikte. üç sıra beyazımla dolanıp geleyim. Evet arkadaşlar, söylemiş olduğum gibi üç sıra beyazımızla dolanıp geldim. Şimdi e, şu arada görmüş olduğumuz yerleri mavi yapacağız. Bu bura üç tane arada kalacak. Şimdi bu ilk e, ilmeğimizi mavi olarak örüyoruz. Şöyle, pardon. Şu ilk ilmeğimizi mavi olarak ördük. İkinci ilmeğimizi maviden sonra üç tane ilmeğimizi beyaz olarak örüyoruz. iki, üç beyaz. Şimdi bu mavinin bu ortadaki yerlere mavi benekler gelecek arkadaşlar. Bu şekil. üç beyaz. Bu ilk yapmış olduğumuz benek. Bu tam ortada üç beyazın ortasına denk gelecek. üç beyaz, bir mavi, üç beyaz, bir mavi olacak şekilde bu aralara mavileri denk getirip bu sıramızı da bu şekilde şişlerimizi dolanıp geleceğiz. Sonrasında tekrar üç sıra örüp bu sefer bu tekrar aynı buradaki mavilerin üzerine getireceğiz. Bu aradaki üç beyaz olarak öreceğiz arkadaşlar. üç sıra örüp üç sıra beyaz örüp sonrasındaki benekleri tekrar bunun üzerine getireceğiz. Bu şekilde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir, iki, üç sıra mavi beneklerimizi modelimizi uygulamadan önce üç sıra, yani üç tane mavi benek olacak şekilde yapacağız. Ben dilerseniz videom fazla uzamasın. Buraları bitirip modelimize e, yapılacağı kısma kadar örüp geleyim. Aralarda üç sıra beyaz örüyoruz. Söylemiş olduğum gibi e, beneklerimizin üç arada üç beyaz benek, üç beyaz benek, diğerinde kaydırarak bu şekilde üç tane üç benek olacak şekilde örüp üç sırada beyaz örüp modelimizi birlikte yapalım. Şimdi ben videom fazla uzamasın, bu ara kısmını örüp geleyim.
Evet arkadaşlar, söylemiş olduğum gibi üç tane mavi beneklerimizi yaptım. Böyle sıra sıra üstlerine gelmeyecek, aralara üst, yani hep aralarına denk gelecek şekilde yaptım. Şimdi üç sırada beyazımı ördüm. Modelimizin yapılışına geçelim. Çiçeklerimizin, karanfil çiçeklerimizin yapılışına geçelim. Şöyle ilk başta üç ilmeğimizi arkadaşlar beyaz örüyorum. iki üç ilmeğimizi beyaz ördükten sonra yeşil ipimi beyazıma bağlayayım bir önce. Şöyle bir düğüm daha atayım. Evet. Şişler, beş şiş biraz zor oluyor ama güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi buradan bir tane yeşil ördükten sonra arkadaşlar iki dört tane yeşil, üç beyaz ördük ilk başta. Bir tane yeşil, üç tane beyaz öreceğim. Beyazımı da mavimin altından atlatarak alayım ki ipimiz arkada uzun olmasın. İplerimizi birbirinin arkasından atlatırsak arkadaşlar, yani patiğimizin arkasından böyle bayağı uzun uzun ipler kalmaz. iki üç dört beyaz ördükten sonra arkadaşlar iki tane de mavi örüyoruz. Bu bir çiçeğimiz oluyor arkadaşlar. Ön tarafa üç tane çiçek, arka tarafa üç tane çiçek yerleştireceğiz. Bu şekil. Şimdi maviden sonra da arkadaşlar iki tane, pardon üç tane beyaz öreceğiz. üç beyaz ördük, yeşilimizi koyduk. Araya dört tane beyaz ördük, iki mavi ördük. Şimdi arkadaşlar araya üç tane, ay pardon mavi ördüm. üç tane beyaz örüyoruz.
Bu şekil. üç tane beyazımızı ördükten sonra tekrar bir tane yeşil araya bir, şöyle iki, yeşilden sonra dört tane beyaz örüyoruz. Diğer şişime geçiyorum arkadaşlar. Burayı durdurmadan göstereyim ki direkt diğer şişimizden de nasıl başlandığını, çiçeklerimizin zeminini bir oluşturalım. Ondan sonra devam ettiririz arkadaşlar. Evet, şimdi üç, dört. Söylemiş olduğum gibi yeşilden sonra dört tane beyaz, iki tane mavi, şöyle iki tane mavi, üç tane beyaz, bir, iki, üç tane beyaz. Tekrar üçüncü çiçeğimizin zeminini oluşturuyoruz. Bir tane yeşil, bir, iki, üç, dört tane beyaz ve iki tane mavi. Son iki ilmeğimizi de, şişimizde kalan son iki ilmeğimizi de beyaz olarak ördük arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi ön tarafa üç tane çiçek zeminini oluşturduktan sonra tekrar ilk bu başta ne yaptıysak aynı işlemi uyguluyoruz arkadaşlar. üç tane beyazla başlamışız ve tekrardan şöyle altından yeşilimizin beyazı alayım ki fazla yeşilimiz arkada uzamasın. Bir, direkt yeniden başlamış gibi ilk modelimizi uyguladığımız sıraya üç tane beyazla başlıyoruz arkadaşlar. Şu şekil. üç tane beyazımızı yaptıktan sonra yeşil, bir tane yeşil arasına iki, üç, dört beyaz, iki mavi, iki mavi, maviden sonra üç tane beyaz olacak arkadaşlar. bir, iki, üç beyaz ve tekrar yeşil arasına şöyle iplerim de birbirine size detaylı göstermek için boynumu atmadım, elimde gösteriyorum arkadaşlar. O da biraz beni zorluyor. İki tane yeşilden sonra iki beyazımızı ördük. Diğer şişimizden iki tane beyaz daha örerek yeşilden sonra olan dört beyazımızı da örmüş olduk. Şimdi iki tane mavi ve maviden sonra üç beyaz, iki, üç beyaz, bir yeşil, bir, iki, üç, dört beyaz, yeşilden sonra pardon iki tane de mavi örerek modelimizin kurulumu, diğer iki ilmeğimizde beyaz örerek çiçeklerimizin üç bu tarafta, üç de arka tarafta <clears throat> olacak şekilde çiçeklerimizin zeminini oluşturduk arkadaşlar. Şimdi ikinci sıramızda bu yeşili kesip iki tane yana kaydırıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan ben şöyle yeşilimi alttan bir atlatayım. Fazla uzamasın. Beyazımı alacağım. Evet, şöyle ipimizin de katını almamaya önem gösterelim ki patiğimizde çirkin bir görünüm olmasın. Şimdi bir, iki, üç. Şimdi bu yeşilimizi de beyaz olarak örüyoruz arkadaşlar. Bu şekil. İkinci sıramızda dört beyaz ördük. iki tane yeşili yana doğru kaydırıyoruz.
Şu iplerimi az sonra arkadan yok edeceğim arkadaşlar. İlmeklerimin arasından çıkıyor. Bağlamış olduğum yerler. bir, iki yeşil kaydırmış olduk. iki yeşil kaydırdıktan sonra arkadaşlar bir tane beyaz örüyoruz araya. Şimdi mavimizi de iki olarak başlamış olduğumuz maviyi de bir tane bu taraftan, bir tane de diğer taraftan artırarak dört ilmek yapıyoruz. Bu şekil. Ee, yeşilimizi kestik. Diğer tarafa doğru iki tane yeşil kaydırdık. Bir beyaz, dört tane de mavi olacak şekilde bu sıramız böyle bitirip geleyim arkadaşlar. Bu yeşilimizi kesiyoruz. Söylemiş olduğum gibi. Şöyle diğer iki ilmeğimi de yeşil olarak ördükten sonra bir tane mavi, pardon bir tane beyaz ve bu iki mavimizi bir bu tarafa bir bu tarafa dört mavi olarak bu sıramızı böyle tamamlayıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da tamamlayıp geldim. Şimdi baştaki yeşile kadar olan beyazları beyaz olarak örüyorum. Bu şekilde yeşil ilmeğimizi yeşil olarak ördük. Diğerini de ördüm. Şimdi buradan bir tane artıyor. üç yeşil oldu arkadaşlar. Şimdi mavileri burada bu sıramızda mavi ilmek yok. Diğerlerini beyaz olarak örüyoruz. Mavileri de beyaz olarak aradaki beyazlarımızı da yeşile kadar olan e, ilmekleri de beyaz olarak örüyoruz. Sadece bu yeşil ilmeğimiz <clears throat> üç ilmek oluyor. Bu şekil. Şöyle biraz düzenleyeyim, size göstereyim. Söylemiş olduğum gibi iki ilmek olan yeşilimizi bir tara bir tane kaydırarak üç ilmek yapıyoruz. Diğer e, mavileri de beyaz olarak örüyoruz. Aradaki beyazları da beyaz olarak örüyoruz. Şimdi ben şunu da yeşil örerek örüp bu sırayı da bu şekilde tamamlayıp, pardon arkadaşlar, bu sırayı da bu şekilde tamamlayıp geleyim.
Evet arkadaşlar, şimdi e, şu ilk baştaki beyazlarımı öncelikle bir şu maviyi de arkadan alayım da geride kalmasın. Şöyle beyazları beyaz olarak örüyorum. Ve ilk ilmeğimizi tekrar yeşil olarak ördük arkadaşlar. İlk ilmeğimi yeşil olarak ördükten sonra arkadaşlar diğerini beyaz ve diğerini mavi. Artık buradan bir eski mavinin son ilmeğine kadar mavi olarak örüyoruz. Bu şekil. iki, dört, beş tane mavimiz oldu. İlk ilmeğimizi yeşil, beyaz ve iki, dört, beş tane mavi. Arada bir, iki, üç beyazımızı örüp ilk ilmeğimizi tekrar yeşil olarak örüp diğerini beyaz ve beyazdan sonra beş tane mavi olacak şekilde bu sıramızı da bu şekilde tamamlayıp geleyim arkadaşlar. Şimdi bu sıramızda arkadaşlar <clears throat> iki, üç ilmeğimi beyaz ördükten sonra yeşilin bu tarafındaki ilmeğimizi mavi, yeşili beyaz, diğerini mavi, <clears throat> pardon, diğerini mavi, diğerini beyaz ve bir, iki, üç mavi, son mavi ilmeğimizi de beyaz olarak örüyoruz. Şöyle şu şişimi bir bitireyim, anlatayım. Şu yeşilimizi beyaz, yandakini mavi olarak ördük. Bu sıramız böyle arkadaşlar. Yeşilin iki tarafını mavi, aradaki beyaz ve üç ilmeğimizi de mavi olarak örüyoruz. Arası tekrar üç ilmek beyaz oluyor. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayıp geleyim arkadaşlar.
Tamamlayıp geldim son o sıramı da arkadaşlar. Şimdi beyazımızı başta iki beyaz ördük. Yeşil de bu arada kopardım arkadaşlar. Yeşille artık işimiz yok. Bir mavi olanı bu tarafa doğru mavi olarak kaydırdık. iki beyaz, iki mavi, bir beyaz, bir, iki mavi. Ee, arada bir beyaz ve bir, iki, üç mavi. Bu sıramız da bu şekilde olacak arkadaşlar. Mavimizi bir tane bu tarafa doğru kaydırıp iki mavi, bir beyaz, mavimizin birini de bu tarafa doğru kaydırıp iki mavi, bir beyaz ve üç mavi olarak çiçeğimizin bu sırasında böyle tamamlayıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çiçeğimiz artık kendini göstermeye başladı. Şimdi kenardaki iki ilmeğimi tekrar beyaz ördükten sonra mavi olan ilmeklerimi tekrar mavi olarak ördüm. iki mavi, aradaki <clears throat> beyazı beyaz ve buradaki iki mavimizi üç mavi olarak artırıyoruz. iki beyaz, iki mavi, bir beyaz, iki mavimizi üç mavi olarak artırdık. Şimdi diğer mavileri de beyaz olarak bitirdik. Bu şekilde arkadaşlar. iki mavi, <clears throat> başta iki beyaz, iki mavi, bir beyaz, iki maviydi. Bir tane bu tarafa artırdık ve diğerlerini de beyaz olarak ördükten sonra bu sıramızı da arkadaşlar bu şekilde tamamlayıp geleyim. Ee, bu sıradan sonra son sıramız olacak zaten. Evet arkadaşlar, karanfil çiçeğimiz belirginleşti. Şimdi arkadaşlar son sıramız. Son sıramızı da pardon başta iki mavimizi de keserek üç beyaz örüp bir tane mavi, bir tane beyaz, bir tane mavi, bir tane beyaz, bir tane mavi ve diğerlerini de beyaz olarak örüyoruz.
Bu şekilde. Son sıramızdaki çiçeğimizin son sırası da bu şekilde arkadaşlar. Videom fazla uzamasın. Ben tamamlayıp geleyim. Kapanışta görüşelim. Evet arkadaşlarım, görmüş olduğunuz gibi modelimi tamamladım. Çok güzel oldu. üç sırada beyaz ördükten sonra tekrar bu mavi beneklerimizi yapacağız arkadaşlar. Ee, en son sırayı burada bitirdiğim için şimdi bu arada olacak ve ilk ilmeğim mavi benek, sonra üç beyaz, mavi benek, bu şekilde e, bilek ayrımına kadar arkadaşlar bir, iki, üç, dört sıra mavi beneklerimi koymuşum. Aralarında da söylediğim gibi üç sıra beyaz e, olacak şekilde ördüm. Videom fazla uzamasın. Bilek ayrımımı, topuğumun kesilişi diğer videomda, videolarımda var. Dilerseniz oradan bakabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi modelimizi birlikte uyguladık. Videoma son vermeden önce arkadaşlar kanalıma desteklerinizi beklerim. Beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Saatimi doldurmam için az bir zamanım kaldı. Desteklerinizi beklerim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.